Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle Liakuti Chan diye bir kanal vardı. Yani arkadaşım o benim. Ben barıştım çünkü. Yani durun, ben bir şarkı açayım. Yani biz barıştık. <coughs> Biz barıştığımız için de yani ben video yapıyorum sabahın köründe. Normalde mescide gidecektim, gidemedim. Ne yapalım ki? Yani giderdim. Kapıyı açamadım. İşte yani kanal bir tane video yaptı. O kötü kötü videosunu sildi. Tabii ki ben bunu bilgisayardan çekiyorum. Yani sonuçta bilgisayar oyunu. Arkadaşlar işte ne yapalım ya? Öyle. Yani barıştık. Neden barıştık? Küsmüştüm ben. Yani niye küstün lo? Yazık değil mi? Diye sorarsanız bir tane videosunda ATM Cat'i öldürmüş. Ona küstüm. Sizler emoji cat, bizler anti emoji cat. Ne yapalım işte. Öyle. Yani arkadaşlar barıştık işte. Ondan sonra ne yapalım? Yani o videosunu sildi. Ben de ne yapayım işte. Normalde emoji cat öldürecektim ama öldürmem. Öldürmeyeceğim işte.
Bu arada arkadaşlar bu şey benim. Ben sürüyorum yani. Videoyu seçmiyorum. Hayır ya. Bir dakika arkadaşlar, ben şarkıyı... İşte bugün barıştık yani. Normalde dün barışacaktım ama benim telefonum olmadığı için ne yapalım? Of. Of. Bu üçkağıtçı nereden video çekiyor diye sorarsanız eskiden telefondan çekiyordum. Ama artık telefonum yok. Arkadaşlar bu bir barış videosuydu. Yani illa emoji catlere sürüşü, işte anti emoji catlere sürüşü farklı. Bununla dalga geçemeyiz yani. Araba niye gitmiyor derseniz anasını şey yaptık. Şu tekerleği yamuk. Oy canım Honda'm. Az. Seni seviyorum. Plaka Arkaya ben müzik açtım. Siz duyuyorsunuz herhalde. Duymuyorsanız ne yapabilirim ki? Kendisi halletsin. İşte benim sürüşüm böyle yani. Karıştırmayalım. Emoji sürüşü, anti emoji sürüşü. Bana ne yani? Siz sürebilirsiniz diye güveniyorum ben. Mizah amaçlı yapıyorum aga.
Ana! Ya şunun tipi gitti. Dur bir dakika. Lan! Lambalar hala yanıyor. Şunun tipini ne oldu? Hayır ya. <coughs> Hastayım. Ne yapabilirim lo diye sorarsanız bilmiyorum. Bu ne ya? English or bizim şarkı yine geldi. Aynen ne oldu lan? Şarkıyı baştan al aga. Drift modunda olduğu için. Arkadaşlar Modland'dan modları indirebilirsiniz. Modlar nasıl indirilir? Durun size gösteririm. Ama nasıl gösteririm? Durun. Ya sen de bu modu indirsene ya. Çok güzel durmuyor mu ya? Ama bozuk gibi duruyor biraz. Sana da öyle geldi mi? Neyse barış videosu artık. Arkadaşlar siz de Modland'a nasıl girebilirim? Durun. Şunu kapatayım. Kapatıyoruz.